Akın bir gün anancılık yapmasın olur mu olur, bir gün anancılık yapmayan Akın başlasın.
Dönüşüm konusunda insanları bilinçlendirmek için bir etkinlik var. Bir projeyle katılıyorsun. Eski eşyaları kullanarak bir tornet yapabiliriz.
Ne yapayım?
Hazır mıyız yeğenim?
Siz onları seyrederken ben de masayı hazırlarım.
Ne yapayım?
Bana niye haber vermedi ki? Zaten amcamlardan döndüğünden beri terastan inmedi.
Ne yapayım?
Acaba yok öyle de olmaz. Böyle mi yapsam acaba? Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam ben? Şöyle yapsam, buraya gelsem, sonra burada... Yok yok öyle olmaz. Aa, bu iş çok zormuş. Ne yapsam ki?
No.